Herkese merhaba, ben Celal. Türk Aşçı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, Adana usulü menemen hazırlanıyoruz. Malzememiz karışık salça, biber, üç tane yumurtamız var, bir tane al biber, bir tane domates, soğan ve pul biber. Soğanımızı ince şekilde doğruyoruz. Gördüğünüz gibi. Sonra domatesimizi kabuğumuzu soyuyoruz. Ondan sonra al biberimizi de aynı ince şekilde doğruyoruz. Soğanı gördüğünüz gibi yapıyoruz. Şöyle yeterli yani. Biberimiz de aynı. Ortada kestiriyoruz ve ince şekilde gördüğünüz gibi yapıyoruz. Domates de aynı. Domates kesinlik kabuklu yapmayın yani. Kabuku kesinlik çıkarıyorsunuz. Daha lezzetli tabii ki olacak. Malzememiz şu an hazır. Zeytinyağımızı döktüm. Biraz da tereyağı bir yemek kaşık gibi ilave ettim. Önce soğanımızı ilave ettim. Biraz kavuruyoruz. Sonra kırmızı biberimizi ilave edeceğiz. üç dört dakika yeterli. Onu da aynı devam ediyoruz.
Sonra salçamızı ilave ediyoruz. Salça ya normal domates salçası ya da karışık salça daha güzel oluyor. Daha renk veriyor. O da aynı bir iki dakika, üç dakika karıştırıyoruz. Sonra domatesimizi ilave edeceğiz. İstediğinize pul biber, ben bir tatlı kaşık pul biber ilave ettim. Karabiber ve tuzumuzu ilave ettim. Yumurtalar için yer açacağız. Ben üç tane yumurta kullandım. İstediğinize çoğaltabilir ya azaltabilirsiniz. Tavan üstüne açık olsun daha iyi. Kapağını kapatmayın yani. Böyle menemenimize hazır. Süsleme için de <clears throat> istediğinize sebze, maydanoz, reyhan istediğinize ilave edebilirsiniz. Bu porsiyon bir porsiyon olarak Adana kullanabilir. Zaman verdiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone unutmayın. Herkese hoşça kalın.